Kaz Dağları'nda devasa çam ağacı. Muhteşem. Kaz Dağları'nda adım başı gürül gürül akan menba suları. Kaz Dağları'nda huzur, mutluluk. Kaz Dağları'nda gürül gürül akan, ben diyeyim onlarca, siz deyin yüzlerce hayrat çeşmeleri.
Evet.
Hepsi menba suyu niteliğinde gürül gürül akar. Etrafımızda devasa çam ağaçları ve kestane ağaçları. Kaz Dağları anlatılmaz. Sevgili dostlarım, Kaz Dağları yaşanır. Ben İbrahim Yılmaz, yedi Kasım iki bin yirmi üç. Kaz Dağları'ndan selamlar ve sevgiler.